Yarattın dünyamda zelzele, hala sallanır bu herkese. Kaybettim kalbimi ben yine. Ah felaket felaket şimdi. Vallahi geldim oyuna. Tavla, tavla beni tavla, salla bunları zarları salla, salla beni salla. Vallahi geldim oyuna. Bugün çok yorulmuşsan, uçmuş. Sen tuttun, sen unutamamışsan. Dostun tarih seni unutsun, hayre düşelim. Haydi gel içelim. Bugün çok yorulmuşsan, bu evrende bir tozsun, tarih seni unutsun. Teşekkürler, çok sağ olun. Umarım eğleniyoruz. Nasılsınız efendim? Muhteşemsiniz. Gelecek yıllar düşündük sensiz nasıl yaşanacaklar. Sen bebek gözlerinden çok ağlatırlar. Sarsam seni kollarımdan bir gün alırlar. Anlatmaya başladı. Hazır mıyız? Koca yaşlı şişko dünya. Yaklaşık üç senedir Mersin'de canlı müzik yapıyoruz. Karavan Band isimli bir grupla. Grubumuz beş kişiden oluşuyor. Mersin'in güzel mekanları var bildiğiniz gibi. Orada sahne alıyoruz. Ee, çok memnunuz. Ee, Vahap Seçer'e de çok çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Kendisi bize böyle bir fırsat tanıdı. Çünkü pandemiden en çok da etkilenenler biz müzisyenler olduk. Ee, yaklaşık bir senedir evdeyiz ve bizim için hem moral, maddi manevi açıda çok iyi oldu. Çok teşekkür ediyoruz kendisine grubumuz adına. Çok çok özledim, inanır mısınız? Sahneden inmek istemiyorum. Bugün yani benim olsun, hep ben sahnede olayım bugün. Diğer grup arkadaşlarım da daha sonra çıksın falan. Çok özledim. İyi ki yapmışlar. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Bahar geldi. Bahar e, cıvıl cıvıl geldi. <laughs> Sosyal mesafeyi koruyarak, e, kurallara dikkat ederek bence bir araya bu şekilde gelebiliriz. Bu tarz etkinliklerin devamını <laughs> istiyoruz.
Gemi yıkıldı, dönüş ümidi hayal oldu. Zaman daraldı, kalbimin anlamı yazık oldu. Paylaşalım ne var ne yoksa her şeyi yitirmeden. Gel kirlileri temize çekelim, serelim yeniden. Gel aşkım gel, istiyorum çılgın Gel. Alkışlar orkestramı lütfen. Sağ olun. Keyifler yerinde inşallah. on üç yaşından bugüne kadar, yani şu an otuz beş yaşındayım. Müzikle uğraşıyorum. Müziğin içindeyim. İşte bateri çaldım, solistlik yaptım, tonmeisterlik yaptım. Ondan sonra uzun bir sene organizatörlük yaptım. Birçok sanatçıyla çalıştım. Ee, tabii müzisyenliğe devam ediyorum. Hani hiç bırakmadım onu. Ee, şu anda işte pandemiden dolayı bildiğiniz üzere zaten bir buçuk yıldır e, herhangi bir e, sahne veya işte bu tarz bir organizasyon yapamıyoruz. Yaz dışında yine başkanımız sağ olsun yazın bize bir sahne ayarladı. Açıkçası e, ben çok takip ediyorum. Sosyal medyayı ve diğer belediyeleri de takip ediyorum. Vahap Başkanımız bu konuda çok duyarlı. Ben e, her, her zaman da bunu söylüyorum. Her platformda da bunu dile getiriyorum. Gerçekten müzisyenlerin durumu çok kötü, onu söyleyeyim. Çünkü e, bu işten ekmek götüren evine çok fazla insan var. Bundan dolayı da e, çok büyük sorunlar yaşıyorlar. Hani çoluğu olan var, çocuğu olan var, işte yani e, büyük sıkıntılar yaşıyorlar. Bundan dolayı başkanımız bize böyle bir destek verdi. Hani küçük de olsa e, bu çok önemli bir şey müzisyenler için, solistler için. Bunun devamını bekliyoruz ve çok teşekkür ediyoruz, öyle söyleyeyim. Vahap, Vahap Seçer Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz ve bunun diğer belediyelere de örnek olmasını istiyoruz. Derdini söyle. Yeter ki ıslak ıslak bakma öyle. Sürerim buluta tarlaları, yağmurlar ekerim cağın göğsüne öyle. Yeter ki ıslak bir gece hata yanılgı yokluğuna emanet etsen de benden alanları. Başka yer başka zaman.
Bizden bu kadar sitemli, sen üzülme acıdan bu sözleri karşımda görsen. Ayrılamam senden asla, hafife almam senden asla, hafife alma. Aşk vurur insana, bu kadar kolay sanma.
Ah sen ne güzel, ne güzel gülüyorsun siler duvarlar hasretin. Hatta unut sen dün gece neredeydin?
Tez vurup da yâre eylersin derman, her can kalansın dünya, yalansın dünya. Oy dünya dünya, yalansın dünya, dönersin dünya, yalansın.
Çocuk düşleri. Gün benim günüm, beni tutmayın. Yeni güne sevenim var, içim içimden taşar oldu. Hatunumu buldum ben, gün benim günüm, beni tutmayın. Yeni güne sevenim var, içim içimden taşar oldu. Hatunumu buldum ben.
Yaşamımı solistlik yaparak, müzisyenlik yaparak idame ediyorum. E, bu sıkıntılı süreçte çok değerli başkanımız Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı bizlere, bütün müzisyenlere destek olduğundan dolayı sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Hep var olun başkanım.
Ee, yaklaşık üç dört yıldır Tarsus'ta sokak müziği yapıyoruz. Bu pandeminin araya girmesiyle birlikte e, bizlerin de mağduriyeti e, uçuk seviyelere çıkmıştı. E, Mersin Büyükşehir Belediyesi e, Başkanımız Vahap Seçer Bey'in çok teşekkür ederiz. Bize e, sunduğu bu fırsattan, bu destekten ötürü e, minnettarız.
Beni sevmezsen yağmurları sev, bulutlar ağlasın, tuttu elimden beni. Geçtim düşler sokağından bir gece vaktiydi. Ceplerimde hacı yatmazlar. Hayranım bu kırılgan gücüne bile bile avucundayım. Herkes gibi çırılçıplak ama bir bakan git. Beni sar zaman mekan değersiz, ben seninsem geçer kaygı. Diyen dilin, kalbin yalan, neden yalan? Bana aşktan söz etme ne olur.
Belki bir oyundu ama canımız yandı. Kalbin yalan, vedan yalan, bana aşktan söz et. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Başkanım hoş geldiniz.